Herkese merhaba, ben dayswolf. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun denemesi yapacağız. Oynayacağımız oyunun adı Lonely Mounstans Downhill. Hadi gelin hep birlikte oyuna başlayalım. Hadi başlıyoruz, let's go. Ya bir şey diyeyim mi? Bir oyunun adı neden bu kadar <laughs> uzun olur? Biri bunu açıklayabilir mi ya? Dağ seçeceğiz. Tamam. Tüm hepsi kapalı zaten. Bundan başlayalım. Bulkoya. <laughs> Buradan hop buraya kadar. Tek bir şey. Aa, zaten hepsi kapalı. Tamam, yapacak bir şey yok. Aa, bisiklet. Hiç anlamam bu tarz şeylerden bu arada. Çünkü benim hiç bisikletim olmadı. <laughs> Bununla devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yeah! Let's go. Bunlarla sprint. Şu. Bu. Bu. Kontrol noktasına dön. Bununla dönüyoruz. Bununla döndüm. Tamam. Aa, niye bana doğru geliyor bu? Bana doğru. Kız. Oğlum ben bunu niye arkasından süremiyorum? Yani bu ne? Bu ne? Hayır hayır, oradan değil. Çocuğum buradan. Ha. Hayır hayır, oradan değil. Buradan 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 buradan. Bu ne oluyor? Basamadım. Hayda. Oğlum böyle sürmek o kadar kötü ki. Ha. Çocuğa bak ne biçim kullanıyor. Kontrol noktası. Aa! <laughs> Neden bisiklet olmadı? Yani neden bisikletim? Ha, freni varmış. Bizde fren yok kardeş. Biz atlarız kardeş. <laughs> Çok eğlendim. Niye bu kadar eğlendim bilmiyorum ama. Bak. Oğlum. Ekrana yapışıyor şeyler. Neydi o? Ayda. Kuşlar ekrana yapışıyor. Konuşamadım da. Her zamanki halim, alıştık artık. Ya! Yok abi, fren miren yok bize. Ya bak bak hareketleri görüyor musun? Ya.
Aa! Ama neden öldü ki? Kardeşim baret tak, bir şey tak. <laughs> İleride çocuğuma asla bisiklet sürmesini öğretmeyeceğim ben. Ben bunu yapamam. <laughs> Aa, dur dur dur. Geri gel, geri gel. Sence oraya girebilir misin? Al, al. Çıkmıyorsun da geri. Geri gelme tuşu yok bunun. Ya kuşlar dikkatimi dağıtıyorlar. Olay tamamen kuşlarla <laughs> alakalı. Biz bittik ya. Biliyorsunuz değil mi? Sabaha kadar burada oynayacağım ben yani. Wow, hareketi gördünüz mü? <laughs> Görmeyin. Hareket hareket görmeyin. Ya işte. Wow. <laughs> Durun durun öğrendim. Şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Aa, kestirmelerden uçuyorum görüyorsunuz. Hayır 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 hayır. Aa, yavaş yavaş. Yavaş yavaş git. Acelemiz yok. Acelemiz yok. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Aa, geçtim. Geçeceğim demiştim. <laughs> Aa! Ne dur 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 dur. Heh. Ya oğlum biraz daha dar yapın. Biraz daha dar yapın. Yolu biraz daha dar yapın. Allah Allah. İnsan geçiyor kardeşim oradan. Hayır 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 hayır. Ya. <laughs> Ops. İyi döndürdüm ha. Hayır. <laughs> Wow. Bir umuttur yaşamak.
Oğlum çok viraj lan. Yani oyunun adı üzerine dama ya. Ondan dolayı olabilir mi hale? Dağdan düşme değil mi? Downhill. Oh, oh, oh. Düşme derken böyle düşmeyi kastetmiyordur eminim ama. Kanka bu ne? Düşüyoruz. Ha oy. Lan kafam acıdı. Yemin ederim. Bak bak buradan bırakıyorsunuz. Aşağı doğru gideceksin. Heh, böyle kendiliğinden. Şu an ben sürmüyorum. Heh. Aferin. Hayır, yanlış yere girdik. Ama hemen şuradan ineriz. Hayır, aşağı ineceksin. <laughs> Şuradan. Oy, kestirmeden indim. Al işte. Ya neden çarparsın ki? Neden? Şimdi de bir daha yapacağız. <laughs> O hale bir kereydi. Tamam mı? O bir kereydi o. Bir daha yemez o. Oğlum bir şey olmadı ki. Niye öldü bu? <laughs> Aa, kestirme. Biraz daha şuradan atlayalım. Buha. <laughs> Götünün üstüne düş. Burada oyun donmuyormuş bu arada. Kontrol noktasından başla demem gerekiyormuş. Direkt ESC ile çıkıyorum. O yüzden olmuyor. Olmamış yani. Diye düşünüyorum. Kendi yöntemlerimle buldum. Yeah! Oy! Nasıl atladım ama. Onun sonu olmayan yollar. Ama burası çok kayalık. Hayır ya. Her an bir ağaca çarpacakmışım gibi veya bir şey. Ağaçlardan biri böyle bir dalını uzatacakmış gibi. <laughs> Bu ne abi, önümü görmüyorum.
Ops. Küçük küçük dropçuklar giriyor. Neden? Neden? Hayır. Ah be. Ya o yolu gene mi gideceğim şimdi? Şuradan kestirmeden gidebiliyor muyuz? Al işte, gitme kestirmeden sen. Görmüyorum çünkü ağacın arkasında ne var ne yok. Sanki buradan çok görüyorum da. Aa! Her yerden gidebilirsin. Bak bir de şey yapmışlar, yol gibi yapmışlar ama aslında taşa çıkıyor. Hayır hayır hayır. Yavaş yavaş <laughs> yavaş yavaş, ne olur gözünü seveyim. Hayır şimdi tamam, bisikletle biz yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Bu arada bölümü de geçtim. Bu bisikletle yukarıya nasıl çıktı? Ha? Ha? Aklımda deli sorular. Ha? Aa, böyle de geçiyor. Hoppala, ölmedim. Ah be, ölmedim dedikten 5 saniye sonra. Arkası böyle sürsem daha hayırlı lan. Oğlum, bu oyun neden böyle? Bir yandan gösteriyor, bu bir soldan gösteriyor. Kanka önümüzü görmüyor. Al al. Tam her yer kayalık. Aa, al işte. <laughs> Lambur kafa. Yok artık ya. Vallahi yok artık. Şuradan atlasam olmuyormuş. Denemeyin. Bunları bisiklet <laughs> sürerken denemeyin. Tamam mı? Bunları asla yapmıyoruz. İn lan. Gaz mı verelim illa sana? Al işte. Al işte ya. O kadar güzel sürdüm ya. Bisikletçimde sorun var. Bende sorun yok abi. Adam kontrolü sağlayamıyor. Biraz daha uçtan git hali. Biraz daha uçtan git tam. Oo. Sen de ne atladın zıpladın ya.
Yavaş yavaş. Aşağı iniyoruz herhalde. Korkuyorum. Önümü de görmediğim için. Wow. Wow. İlla bir yapacağım onu. Oralara bir gireceğim ben. Olmazsa olmazımız çünkü. Oha, bitirdim. Bu benim için çok hızlı oldu. <laughs> Yani <laughs> kaç dakika geçti gerçi bilmiyorum ama hızlı geçti yani. Ben bir iki saat bekliyordum abi. <laughs> Şey aslında video 2 saat de ben size 10 dakika falan gösteriyorum arkadaşlar. <laughs> Şaka bir yana da gerçekten benim için kısa sürdü yani. Ben bu oyunu daha önce oynayacaktım ama bir türlü oynayamadım. Çünkü almadım. Game Pass'te olduğunu gördükten sonra almadım. Game Pass alacağım dedim. Game Pass aldıktan <laughs> sonra başladım tek tek zaten istediğim oyunları oynamaya. Bu da onlardan birisiydi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Wanna hear it when I drop.